İyi günler değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle oğlumun benden aylardır istediği kabak böreği tarifiyle geldim. Gerçekten nefis bir börek oldu. Rahmetli annemden öğrendiğim böreği sizlerle paylaşmak istedim. Böreğimi nasıl yapmışım hep beraber tarifine göz atalım. Tabii oğlum çok özlediği için, bu böreği çok istediği için ben işime başlamadan önce almış kabakları rendelemiş. Rendelenen 2 dilim kabağın üzerine 1 yemek kaşığı şeker ilave ediyorum. Sizler daha fazla tatlı seviyorsanız, tabii börek bir tatlı börek olacak. Bilenler bilir, bilmeyenler için ben bunu açıklamasını yapıyorum. Daha fazla şeker de ilave edebilirsiniz. Bence kabak da tatlı olduğu için bir kaşık yeterli geldi. Rendelenmiş 2 dilim kabağın içerisine şekerimi ilave ettikten sonra güzelce harmanlatıp kenara alıyorum. Hemen öncelikle 35 santimlik tepsimi yağlayarak işe başlıyorum. Tepsimi hazırlıyorum. Hemen birkaç fırçamla aldıktan sonra birkaç fırça böyle damlattım. Kenarına, köşesine güzelce tepsimizi yağlayarak tepsimizi de kenara alıyoruz. Ben böreğimde 3 adet yufka kullandım. Hemen yufkalarımın birisini alıp masamın üzerine açıyorum. Buraya kadar gelen siz değerli takipçilerim, tariflerimi beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı, yorum bölümüne kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir bilgi ve öneriniz varsa bunu benimle de paylaşırsanız gördüğümde sizlere dönüş yaparım. Yufkamı açtıktan sonra kasemdeki sıvı yağımdan hemen fırça yardımıyla üzerine serptikten sonra yufkamızın her yeri ıslanacak şekilde ince bir tabaka halinde her tarafını yağlayalım. Oğlum bu böreği benden bir aydır istiyordu. Kabak almış gelmiş dün. Rendelemiş bu sabah. Ben diyor rendeledim, ister yap ister yapma. Ben tabii mecbur kaldım. O yüzden açıklamasını yaptım ya sizlere. Oğlum rendelediği için gerçekten yufkam da vardı. Bugün yapmak zorunda kaldım. Yaptım. Aynı günde yediler, inanın ki bir saat gitmedi börek. Yağımı serptim yufkamın, yarıdan kesiyorum yufkayı, ikiye bölüyorum. Üzerine rendelenmiş şekeriyle harmanlanmış kabağımı serptiriyorum. Her tarafına önce kaşıkla ilave ettikten sonra el yardımıyla her tarafını eşit bir şekilde dağıtmaya çalışıyorum. 2 dilim kabak 3 yufkaya tam geldi. Bunun da bilgisini vermiş olayım arkadaşlar. Kabaklarımı serptikten sonra yufkamızın iki yanından 3-4 parmak kadar içe katlayıp alt ucundan rulo şeklinde sarmaya devam ediyorum.
İkinci yufkamıza da diğer yarısına yufkanın aynı işlemi yapıyoruz. Rulo şeklini sardıktan sonra hemen tepsimize alıp içerisine saralım. Hemen gül böreği şeklinde yarısını sarıyoruz. Yağlamış olduğumuz tepsinin orta kısmına sardığımız bölümü yerleştirip diğer bezemizi de aynı şekilde onun üzerine saralım. Sizlerle paylaştığım tariflerin birebir ölçülerini videonun altındaki açıklama kısmına yazıyorum. Faydalanmak istediğinizde oradan bakıp yapabilirsiniz. Gerçekten yapabileceğiniz en pratik börek tarifi arkadaşlar. Dediğim gibi ben 35 santim tepsi kullandım. 35 santimlik bir tepsiye 3 yufka yeterli oldu. Beni nerelerden izliyorsunuz değerli takipçilerim? Bana yazarsanız çok mutlu olurum. Beni merak edenler için ben kendim İznikliyim, Bursa'da yaşıyorum. İkinci yufkamızı serip yağladıktan sonra yine aynı şekilde kabaklarımızı üzerine ilave ediyoruz. Kaşık yardımıyla ilave ettikten sonra elimizle daha incelterek her tarafına gelecek şekilde serpiştirelim. Kanalıma göz atarsanız birçok börek tarifi, çörek tarifi, pide tarifleri, ekmek tarifleri, turşu tarifleri kanalıma göz atarsanız muhakkak gönlünüze göre sevdiğiniz bir tarif bulacaksınız. Açıklama bölümünden okuyup yapabilirsiniz istediğiniz tarifi. İkinci yufkamıza da aynı işlemi yaptıktan sonra tekrar aynı şekilde iki yandan kapatıp rulo şeklinde sarıyorum ve hemen tepsime alıyorum. Gerçekten benim çocuklarım bayıldı arkadaşlar. Ben üçüncü yufkamı da yaptım. Tepsimi bitirdim. Hemen kaseme bir yumurta sarısı, bir yemek kaşığı yağ değil süt de koymadık. Bu sefer su koyduk arkadaşlar. Bu böreğin üzerine böyle sürerseniz daha lezzetli olacak. Dediğim gibi rahmetli annemden öğrendiğim bir börek. Ben kabak tatlı börek sevmiyorum kabaklı ama çocuklarım çok sevdiği için yıllardır da yapmamıştım. Oğlum çok istediği için bugün yaptım. Yumurta sarısını sürdüm ve bu arada fırınımı da 180 derece alt üst fanlı ayarı açmıştım. Yumurta sarısını sürer sürmez fırına veriyorum.
Ve gördüğünüz gibi benim böreğim güzel bir şekilde arkadaşlar pişti. Altı üstü nar gibi o kadar harika olmuş ki dediğim gibi ben bu sabah yaptım. Hemen editleyip sizlere paylaşıyorum. Size paylaşırken inan ki paylaşana kadar börekten eser kalmadı. Hepsi bitti. Üzerini kapatıp 10 dakika dinlendirelim. Dinlenen böreğimizi hemen kesip iç dokusunu da sizlere göstereyim. Gerçekten pamuk gibi yumuşacık bir börek oldu arkadaşlar. Eğer bu şekil kabaklı börek sevenler varsa yapıp afiyetle yemelerini diliyorum. Siz böreğimin güzelliğini izlerken ben de yavaş yavaş videomun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk, bereket versin değerli abonelerim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, paylaştıklarımdan anında haberdar olmanız için bildirim zilini açmayı, tariflerimi beğeniyorsanız sevdiklerinizle de paylaşarak kanalımın büyümesi için bana destek olmayı unutmayın. Yeni tariflerde, yeni videolarda buluşmak ümidiyle kendinize, sevdiklerinize ve ailenize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.